Merhabalar arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi Analig Fenerbahçe kariyeriyle karşınızdayım. Ee, laf fazla uzatmadan şuradan ana lige girelim. Yeni diyelim. Arkadaşlar bu arada ee, PlayStation dörtten çekiyorum bu videoyu. Onu da buradan söyleyeyim. Şuradan Fenerbahçe'yi vuralım. Ben Fenerbahçeliyim, o yüzden Fenerbahçe çekeceğim. Şuradan Fenerbahçe'ye. Heh. Şimdi ne diyor? Görünüm özü. Tamam. Buradan şey, ee, hangi teknik direktör olacağımızı seçeceğiz. Şuradan bakalım. Zico ya. Hani Zico daha önce de yaptığı için Fenerbahçe'de menajerlik. Tamam ya, bunları ellemeyelim. Okey diyelim. Ne diyor? Ha, burası önemli. Transfer sıklığı normal, görüşme sırlığı normal, zorluğu, başlangıç bütçesi. Büyük yapalım ya. Tamam tamam. Geçerli birim. Euro. on dakika orta seviye, tamam. Orta, sonradan onu profesyonel alırım. Tamam, büyük. Tamam, her şey hazır. Okey diyelim. Fenerbahçe kariyerimize artık başlayalım. PlayStation'dan ilk video. Hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar, e, Outlast'ın son bölümü dört saatte e, yüz beş görüntülenme aldı. Çok iyi. Çok teşekkür ediyorum hani sizlere. Onu da buradan söyleyeyim. Evet. Kimler bunlar? Dirar var orada. Öbürünü tanımıyorum, o kimse. Evet, Zico. Fena... Vay, Gustavo. Zico şey, tanışıyor oyuncularla. Tanıdık zaten, biliyor buraları ama ee, yine de şey. Evet. Kim acaba bu? Oo, o kim ya, onu bilemedim. Neyse. Burada herhalde antrenman şeyinde. <sighs> Bu arada PlayStation beşte çıktı. Ne düşünüyorsunuz, sizce güzel mi? Evet. Sezon hedefleri, hedef belirleme. Tamam. Herhalde şu soldaki kişi başkan. Ali Koç. Zico, sizinle bu sezonun hedeflerini görüşmek istiyorum diyor. Sportif direktör olarak bu yıl lig şampiyonluğunu hedeflememiz gerektiğini düşünüyorum. Sizin fikriniz nedir? Vallahi benim fikrim mi? Vallahi kardeş. Katılıyorum. Champions League müsabakasında kalmayı hedeflemeliyiz. Katılıyor. Katılıyorum ya. Katılıyorum. Türkiye Kupası şansımızı tamamen dışarıda bırakmak istemiyorum ama önceliğimiz ligi kazanmak. Evet.
Hadi abi ya, çok uzun yapmışlar buraları ama. Aynı fikirde olmamıza sevindim. Bu sezon ligi kazanalım. Tabii ki de kazanacağız. Aynı fikirdeyiz diyor. Tabii aynı fikirde olacağım lan. Evet. Basınla toplantı, vay, basına çıkıyoruz he. Özellikler çok güzel ama. Yani PES iki bin on dokuzda üf dağlar kadar fark var PES iki bin yirmi. Yeni menajer siz oldunuz. Tebrik ederiz. Bu sezon lig şampiyonluğu için büyük bir çekişme olacak. İlk yılınızda lig şampiyonluğunu kazanma şansınızı nasıl görüyorsunuz diyor. Kardeş. Diğer takımlara saygı duymamız, ayaklarımız yere sağlam basıyor. Şa- şampiyonluğu kazanacağız abi. Buraya gelmemde rol oynayan ve bana bu harika fırsatı sağlayan herkese teşekkür etmek istiyorum. Lig şampiyonluğumu kazanacağımdan son derece eminim. Oyuncularımız güçlü, harika bir yedek kulübemiz var ve üzerine bir de menajer olarak ben. Kulüpteki tecrübeli teknik ekipten bahsetmiyorum bile. Vay be. Bayağı güzel. Şurada Fenerbahçe topu da var. Evet, şimdi büyük de yaptık transfer şeylerimizi. Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz? Temiz, centilmence bir futbol görmek istiyorum. İyi bir gösteri yapmak istiyorum. Çocukların sert oynadığını. Centilmence bir futbol ya. Hedefimiz her zaman kazanmak ama taraftarların gurur duyabileceği bir futbol oynamak istiyorum. Kirli oyunlardan zaman ve zaman israfından uzak durmamız, do- oyunu doğru şekilde oynamamız gerek. İstediğim şey bu. Zico Reis, tamam hadi. Bir cümleyi on cümle zamanında söylüyorum. Ben anlamadım seni. Heh. Şükür gidiyoruz. Vay be, Zico'ya bak. Ana Lig'e hoş geldiniz. Ben buraları biliyorum. Hani Ana Lig PES'i çok uzun zamandır oynuyorum. Yani buraları biliyoruz. Şey değiliz. Mesajlar diyor. Ee, bir bok yok burada, geç. Kaç binimiz var? Nasıl ya? otuz üç milyon mu? Aa, çok fazla ama bu ya. Ben bu kadar büyük olacağını düşünmedim ama. Hani büyük olacağını düşündüm de bu kadar düşünmedim abi. Neyse, sağlık olsun. Diziliş böyle. Şunu hemen dört üç üç yapalım. Ben dört üç üç seviyorum. Yorumlara yazın hangi dizilişle oynamamı istiyorsanız. Altay olsun kalede. Tamam. Sağ bek şöyle İsla. Hasan orada oynasın, tamam. Defansif Gustavo oynar ya defansifte. Aynen. Şöyle biraz geri çek. Ofansifte kim oynasın abi?
Emre oynasın ofansifte. Hayır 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 öyle değil. Hayır öyle değil. Heh. Abi şöyle alsana şunu. Heh. Jailson yerine şurada bakalım kimler var. Deniz oynar mı ya orada? Tamam, Deniz oynar ofansif. Şuradan Kruse'nin yerine onu alalım. Kruse'yi de Rodriguez'in şöyle gizli forvet. Şöyle güzel ya. Bu arada Rodriguez de gitti. Gönderdik Rodriguez'i de ama yani bilmiyorum. Şöyle bir ilerle diyelim. <clears throat> İlk videom da hani bu deneme videosu biraz da şey. Lan tamam lan, kaç gün atladın? Heh. Hani sesim fazla gele gelebilir ya da oyunun sesi az olmuş ya da fazla olmuş olabilir. Onu çok şey yapmayın. Denizli Spor Kulübü. Şimdik kimleri alacağımıza bir karar verelim. Ben diyorum ki şöyle sağlam bir stoper çakalım he. Şöyle Falet'in yerine. Şuradan adaylarımız olacak. Adaylar kimler olsun? Kimi alsak ki stoper? Pique mesela. Pique'yi alabiliriz. Pique. Şurada. Hani lan Pique? Vay anasını ya. Şuradan gir Barcelona'ya ya. Üf. Heh. Abi Pique he. Burada. Güzel, Pique yakışır. Ekleyelim be. Tamam, o şey hallettik. Güzel. Vay, Mesut Özil'i alalım mı la? He? Mesut Özil. Kendisi Fenerbahçeli biliyorsunuz. Mesut Özil'i bir çakalım ya. Allah'ım ya. Özil o zaman. Mesut Özil. Ya gir Arsenal'e şuradan ya. Üf, her şey üst üste geldi. Üf. Bu nedir abi? Heh. seksen beş iyi la. Yalnız tipler çok iyi değil mi ya? Tipler aynı neredeyse. Bir bunları bir şey yapalım. Evet. Mesut'a bir gönderelim transfer. Ne abi bu? Allah Allah. iki yedi yüz elli mi?
Allah Allah. Ya bizim de ona göre paramız var Allah'tan ya. Veriyorum ya dört dört yüz. Şöyle üç sekiz yüz elli verdim. iki yıllığına gelsin abi. Şöyle de maaş. Tamam. Mesut'a gönderdik istek. Pique'ye de gönderelim. Şuna bak üç milyon ya. Yok yedi milyon ödemem ben ona. dört altmış iki veririm ama Pique'ye. Nasıl iki bin maaş ya? Hadi serbest kalma olsun da. Şöyle bonus vereyim abi bari, ne yapayım ben ya? Maaşları görüyorsunuz mu gençler? Allah Allah. Bunlar bir sonuçlansın bakalım da şok oldum ama yani. İlginç. Neyse. Tamam. Görüşme gününe geldik. Bakalım kabul etmişler mi ya? Mesut Özil sonuçsuz kaldı. Yapma ya Mesut. İkisi de ya. Ay anasını be. Başka adamlar alacağız o zaman. Yıldızlar takımı yapacağım ben bu takım valla. Ramos gelsin abi, Ramos. Pique gelmezse biz de Ramos alırız. Pique gelmezse biz de Sergio Ramos alırız. Sergi, Sergio Ramos. Okey abi, Ser-, Sergio Ramos iyi yani. Şuradan iki yedi yüz veririm ben. Abi maaşın çok maaşın ya. bir altı yüzde maaş vereyim yani. Biraz da genç yetenekler. Genç yetenek kim var? Vay Sancho. Kruse'nin yerine gelebilir mesela Sancho. Allah Allah, şaka gibi ya. Fail üstüne faile. yedi beş yüz veririm ben. Şöyle maaş da veririm. Sancho kabul eder diye düşünüyorum da. Sağ açık ve defans aldık. Ne kaldı? Bir tane de bek alalım. Kim alınabilir bek? Bek. Bek bek bek. Arnold diyeceğim de çok pahalıdır Arnold. O yüzden Arnold'u almam. Ya da bek bir kalsın ya şimdi. Onlar bakalım bir dönüş gelsin. Transferlerden ilk. Ona göre devamı ederiz.
Mil Emre falan bir şeyler diyor. Geç ileri al. Bir şey yapamayız şu an. Ah be, keşke oyuncular istek göndereydim ya. Neyse. Vay, maç günü, tamam. Lig açılışı birinci bölüm. Menajer olarak ilk sezonunuz ve ilk maçınız için çok az zaman kaldı. Şu an nasıl hissediyorsunuz? Eee... Taraftar, taraftarları gururlandıracağız. Ya geçtim ya burayı arkadaşlar. Hani önemli bir şey de yok, boş verin. Şuradan görüşmelere bakayım lütfen. İyi olsun görüşmeler. Ramos sonuçlandırılamadı. Sancho. Çok iyi abi. Sancho'yu ben kaçırmam abi. Sancho takıma hoş geldin. Yalnız forvete bir de Leva olmaz mı? He? Bir de Leva. Forvete bir de Lewandowski şöyle. Nasıl olur? Makine makine. sekiz yedi yüz elli. Çok pahalısın ama işte. Tam dokuz altı yüz vereyim abi. Ne yapayım yani? iki altı yüz de maaş. Yani çok abartı ya. Hani ben başkalarından da izledim de bu videoları da. Ama ilk defa gördüm yani böyle. Neyse. Şu bizim ham takımımızda bir maça bir çıkalım bakalım. Evet, yine ara sahne, soyunma odası. Kayserispor zor bir rakip ama bu onlardan korkmamız için bir sebep değil. Taraftarlar bugün her şeyi ortaya koyacak. Biz de aynısını yapalım diyor. Bir motive konuşması. Tamam. Stada bir girelim. Gece olsun maç. Ee, tamam, formalar okey. Oyun planı zaten yapmıştım. Süper Lig'e başlıyoruz, hadi bakalım. Başlama vuruşu dedik. Evet, yüklensin. Bir yandan bir arkadaşım yazıyor da ona da mesaj yazıyorum. Kusura bakmayın. Evet.
Fenerbahçe stand at the dawn of yet another league campaign.
Geldi. Şu an gördüğünüz gibi buraları geçiyorum.
The overwhelming question being, of course, how ready are they? It's a great time to be a fan.
Evet.
Smiles are beaming, expectations are up.
Vedat topun başında. Vedat'ın vuruşuyla başladı.
They've been deprived of the game during the off-season.
Gustavo. Serdar İsla'ya verdi.
It feels like an eternity. New hopes, new faces, but the same old game.
Deniz eski takımına karşı oynuyor. Kruse ortaya başladı ya bak.
That match day feeling is well and truly back.
The Şükrü Saracoğlu Stadium really does come to life spectacularly every time Fenerbahçe play
Hasan. Rodriguez. Tekrar Hasan.
Here, and this is no exception.
Deniz.
Chance!
Uzaklardan baktı Deniz.
And that wasn't far away.
Ses biraz şey olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Look, I'm sure he'll deny it, Peter, but the keeper didn't have that covered.
Sonraki videolarda düzelecek o. Deniz dışarı kaçırdı. Şuradan iki saniyeli oyunu durduracağım, kusura bakmayın. Tamam, devam ediyoruz.
So new season, and for so many, Jim, of course, that means new boss.
Reinstra, Djadovaciye,
It does indeed.
No question, that's been a big talking point.
Antep, <laughs> Antep, Antep de Antep, Mensah, Beşiktaş'ta o da biliyorsunuz.
Yeah, absolutely. The new man's certainly excited to talk about his vision uh, ahead of the game.
Kaptırmayın aman, tehlikeli buralar. Tehlikeli.
Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Yapmayın beni. Heh, sinirlendirmeyin. Emre. Vedat'a güzel. Şimdi Kruse.
Plays it out to the flank.
Max Kruse. O da sattı bizi neyse. Vedat.
It's one!
Çekti. Vedat. Tokatladı kaleci.
And he's there to make a great save.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Kaleci tokatladı. Şöyle öne çıkma diyelim. Şöyle falsolu bir orta. Kruse vuramadı.
And that's been levered clear.
Hasan Ali.
Turns and goes back.
Gustavo. Gerçekteki bir tane çak oradan Gustavo.
Goes for goal!
Az farkla dışarıda.
No, he's missed it.
Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
Lung. Diego Angelo. Djadje. Antep.
Fenerbahce applying all the early pressure.
Djadje. Renstra. Baskı yapıyoruz bir yandan.
Yeah, it's a good start, Peter, and they look hungry for goals, and they'll be aware of having to capitalise in such a good spell.
Mensah. Kötü pas. Gustavo. Evet. Serdar. Simon Falet. Hasan Ali. Emre. Gustavo. Vedat boş. Vedat boş.
Ball through needs to be good here.
Emre. Emre.
Has a goal!
Kaçırma. Yaz onu Emre. Hayır. Hayır Emre ya.
It's a busy front line, uh, lots of movement.
Ya Emre ya.
And is that working for you?
Well, not really.
Yapma ya.
To be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
Avar. Uzun top. Uzun top yetişemez.
Played out to the right.
Antep yetişemedi. Dakika on yedi sıfır sıfır. Falet.
Aziz.
Serdar. İsla. Deniz.
Out to the right.
Kruse. Kruse en köşeyi gördü. Aman Emre.
So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
En köşeyi gördü. Şimdi Rodriguez gidiyor. Rodriguez oyunda da hızlı.
Oh, nice touch.
Rodriguez çalımını attı. Emre. Falsosu iyidir Emre'nin.
He's gone for it!
Emre'nin falsosu iyi. Kaleci tokatladı. Şimdi savunmaya çarptı.
Timely intervention.
Acar. Gidiyor. Pedro Henrique'ye verdi.
And now they can launch a counter.
Serdar.
Uh, looks a foul. Yep, referee's given it.
Serdar faul yapmış sözde ya. Ulan hoca. Nerede yapmışım faulü söyle.
Bu faul mü şimdi? Hayır, bu faul mü? Peki ya, ben vallahi bir şey demiyorum ya. Tamam, ben bir sustum, ben bir şey demiyorum. Gustavo ama hadi ya, onu alırdın sen. Pedro Henrique, aferin İsla. Şimdi aç ayağından yürü biraz koçum. Çok güzel Vedat.
And it's got through.
Vedat. Çok ağırsın Vedat ama çok ağırsın.
Going through. Great run this. He's covered quite a distance.
Çıkar oraya. Hayır, oraya değil Vedat ya.
Corner given.
Şöyle altı pasa gelsinler. Bakın. Gole gelin. Gole gelin. Kruse vuramadı.
And that has been cleared.
Hasan hop fake. Gustavo.
And it's Luis Gustavo.
Vedat. Ya Vedat çok ağırsın ya. Bir günde dönüyorsun etrafında. Bir gün aynı. Dünya gibi aynı. Emre. Çak lan oradan ya. Hayır ya.
They've managed to get it away.
Rodriguez. Ya Rodriguez.
Well, they could break here.
Kay lan.
Over to the left.
Pedro. Alırım ya ama onu alırım ya. Ver lan. Heh.
Just brushed off the ball there.
Kruse. Orta alandaki boşluğu gördü. Vedat da orayı gördü. Emre de orayı gördü. Çok güzel top.
That's the through ball.
Kazma değilse bunu kaçırma.
Has a hit!
Good run,
Ya ben vallahi bir şey demiyorum ya.
Lovely take, but that is where it stopped.
Ben vallahi bir şey demiyorum ya.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Bunu kaçıramazsınız siz. Emre. Korneri kullandı. Deniz vuramaz ama Deniz.
Cleared away.
Hasan gerizekalılık yaptı. Kaybettik. Kontra yiyoruz şu an. Ama Gustavo onu alır ama. Alır da nereye atıyor ama. Kafayı yedi oyuna.
Gary Rodriguez.
Bak bak.
He's had that put on a plate.
Oha geçti lan. Geçti lan. Vur lan Deniz, eski takımına attı Deniz.
He's had a go! There it is!
Deniz eski takımına golünü atıyor.
Jim, your thoughts?
Deniz Türüç.
It's a simple game. A striker's job is to find the space as often as possible, and he did exactly that.
Fenerbahçe'deki ilk golünü ilk Süper Lig maçında kaydetti. bir sıfır durum.
Fenerbahce take the lead.
Başladı Kayseri.
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
Vedat. Aman Djadje. Antep. Antep gidiyor. Bernard Mensah. Mensah. Rodriguez yetişemedi ona.
That'll be a throw.
Dakikalar kırk iki artık ilk yarı bitmek üzere. Brinstra. Rodriguez alamadı.
Great strength, too strong for his opponent.
Aman gol yeme. Aman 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 abi aman aman aman. Aman. Deniz. Şöyle bir yeri gördüm.
And he's going long.
Güzel pas. Rodriguez tutabilirse.
Gary Rodriguez.
Bir de çalım atabilirse.
He gets past his man.
Çok güzel. Oraya değildi ama ben Vedat'a verdim onu ya.
Cleared.
Is it out of harm's way?
Ya, tamam hadi bitir hoca. Hoca bitir hoca. Heh. İlk yarı bitiyor.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Deniz Türüç'ün attığı golle bir sıfır Fenerbahçe önde.
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
İkinci yarıya başlayacağız.
A more than decent game up to now.
Başladı. Diego Angelo.
Reflections on the first half?
Aboen Nur.
Well, I think the scoreline offers a fair reflection of the level of endeavour from both teams.
Djadje. Antep.
I think they lead because they did most of the probing.
Şu kaçıyor, onu kaçtırma Emre.
A little more penetration, I think, should help them get the job done.
Antep. Hızlı la. Antep'e bak. Antep'e bak la. Alırlar koçum, hayırdır.
Fenerbahce go in at half-time with a slender one-goal lead.
Çok güzel Hasan Ali'ye bir ara pası.
So we're already into the second period.
Vedat kaçar mı? Vedat kaçar şöyle.
Fenerbahce carrying a one-goal lead.
Ama Vedat ona yetişemez. Vedat alamadı.
Abdennour.
Vedat'ın bu arada Lazio'daki performansı sizce nasıl?
Out to the left it goes.
Ben çok hani izlemedim de kötü diye duydum. Aferin bu, aferin İsla ya.
That's put paid to a promising move.
Vedat. Tamam, bir ara pası güzel.
Plays a clever pass. Gets the better of his man.
Kruse'yi öldürdüler orada resmen. Öldürdüler. Emre.
Hits one!
Gary Rodriguez. Direkt. Aman direkt diyorum ya.
Great effort, beautifully taken.
Sıyırdı direği ya.
Ah, that's a great effort. There was very little backlift to indicate what was coming.
Neyse. Ay anasını ya.
J J.
Djadje Antep.
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Bernard Mensah.
He's got away.
Antep. Ya Antep. Oğlum yürü git. Neyse. Emre. Tamam verdi Max Kruse. Şuradaki açıklığı gördü Kruse. Deniz Türüç'ün hemen boşluğunu ama Deniz Türüç ne yapıyor? Topu kaybediyor. Bas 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 ona bas.
Forward it goes.
Bas lan, al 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 al. Allah alamadım ya.
Kayserispor to retain the ball, but are seemingly in no rush to break forward.
Aferin lan. Çıkmaya değildi. Emre Taşdemir. Emre herhalde. Gustavo.
Good steal, he just read it. That has put a stop to that.
Falet. Falet. Ne yapıyorsun lan, yavaş lan.
Fenerbahce leading as we head into the last quarter of the game.
Vedat bir çalım. Oraya vermedim ama ya. Emre'ye vermiştim.
Abdennour.
Şu oyunda benim vermediğim yerlere pas atıyor ya.
Your impression so far, Jim?
Sinir oluyorum.
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
Oyuncular yoruldu. Ama yedek kulübesini galiba tam hani hazırlayamadık.
J J.
Unuttum yani daha doğrusu.
The breakthrough came in the final moments of the first period, and the score is one nil.
Hazırlayamadık değil. Hasan ama topu aldı. Çıkarma işte o topu. Çok güzel Hasan. Emre'ye. Emre.
What a throw in.
Ya böyle bir rezillik olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi. Ah be Rodriguez ya. Beşiğinden geçti o top.
Across the field it goes.
Hadi gençler ya.
Takım biraz öne çektim ya. Gol yiyebilirim.
He's left his man.
Onun riskini aldım ama atmamız lazım abi bizim.
He's still going. Where to next?
Kayseri kim ya? Kayserilere de bu aradan, bu arada buradan selam Kayseri.
Luis Gustavo.
Aferin lan. Denize bak. Fırtına fırtına fırtına. Faul hocam.
Well, the crowd clearly like what they just saw.
Değil. Bana yapılınca faul değil, ben yapılınca faul.
Some real no-nonsense defending.
Anladım hocam. E. Ya sabır. Ya sabır. Pedro Henrique aman.
Almost seventy-five minutes on the clock now.
Bir eyvah. Bir içime doğdu, gol yiyeceğim galiba. Aman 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 aman, aferin Falet.
Gets it back.
Atalım da rahatlamamız lazım biraz bizim.
Good running with the ball. Can they build on it?
Lan Vedat. Faul değil mi hocam? Ulan Gustavo ya, sen tek başına yetersin lan bu takıma. At şuraya.
That's a good ball to find him.
Emre.
Fenerbahce are looking to make this one safe.
Yarım saatte dönüyorsun Emre. Topu başında.
They want to reduce the risk.
Vur Max Kruse, gol.
Has a pop!
İşte bu be.
In it goes!
İşte bu, yap gol sevincini ya.
Two up and threatening to pull clear.
İşte bu.
And that is about as cool as they come.
Emre asist yaptı herhalde. Emre'nin asistine Max Kruse'nin golü, işte bu.
He picked his spot expertly.
Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal.
Hala baskıdayız. Şöyle takımı bir ortaya çekelim. Tamam. Dakika seksen iki sıfır Kadıköy'de.
Fenerbahce take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Fenerbahçe'miz önde götürüyor. Ulan Isla var ya, bugün öyle şey toplar kesti ki.
Luis Gustavo looks to clip it forward.
Bir de koşuyor Isla. Ah be Isla ya.
Well read, he sorted that out. And that has been clubbed away.
Allah aman, tehlikeli toplar onlar.
Now a chance to break.
Sakatlık çıksın istemeyiz. Oyunda olsa bile. Çok güzel paslar değil mi bunlar ama?
He's got options out wide.
Çok güzel paslar değil mi? Ama bu orta hiç iyi olmadı o pasların üstüne.
Good take by the keeper, he's read that well.
Gary Rodriguez.
Well, they've seen lots of the ball.
Neyse hadi.
Time to go for it a bit, a bit of creativity and adventure. Taşdemir.
Emre Taşdemir.
And helps available out wide.
Tehlikeli bir pas. Pedro Henrique'ye. Te çok tehlikeli. Çok tehlikeli o.
Goes for goal!
Oy! Aman.
Gary Rodriguez.
Çok tehlikeli dedim ama. Ama çok tehlikeli dedim.
That's good progress he's made on the ball.
Atamayana atarlar. Lütfen atamayana atarlar.
Where to next?
Lütfen. Atamayana atarlar. Çok güzel.
And helps available out wide.
Gir içeri. Ver. Deniz.
And the shot!
Ah! Çok güzeldi ya.
Oh, he couldn't get hold of it.
Keşke gol olsaydı ya o. Neyse ya, hocam bitir hadi. Ve bitiyor.
And time.
Is up. Fenerbahce get off to a winning start.
Evet. Süper Lig'deki ilk maçımızı iki sıfır galibiyetle tamamlıyoruz.
Bodes well for what promises to be another.
Videoyu da burada bitireceğim. Maç günü bir. Gördüğünüz gibi Süper Lig'de tablo bu. Konya birinci averajdan. Öyle yani durumlar. Dördüncüyüz şu an. Evet. Neyse arkadaşlar. Ee, görüşme günü diyor. Tamam. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür derken pardon pardon Sancho. Sancho. Yıldız transfer Jadon Sancho. Hayırlı olsun. Gördüğünüz gibi imza töreni Jadon Sancho'ya. Evet, gördüğünüz gibi tokalaştık. Ve geçiyoruz imza törenini böylelikle. Evet arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, takipte kalın. Sizleri seviyorum. Devam etsin diyorsanız like atın, yorum yazın. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.